Çiftimiz daha dışarıdaydı. Aynı yerde miydiniz?
Evet.
Aynı salonda mıydınız?
Arada bir paravan vardı sadece. Evet, aynı salonda.
Bakalım aynı salonun diğer tarafında ne yaşanıyormuş? Şimdi e, Sibel ve Turgay çiftini izleyelim, dışarıdaki yemeklerini.
Turgay Bey çok mersi.
Rica ederim.
Çok güzel.
Ne güzel bir organizasyon oldu, organizasyon oldu. Böyle bir şey çok istiyordum zaten. Mükemmel oldu.
Evet, kendini ifade edebilmen için güzel bir ortam yaratmışlar. Artık sen de her şey.
Ya ben elimden gelen her şeyi yapacağım tabii ki de. Ön yargılarını kaldırmak istiyorum. Bana karşı düşündüğün ön yargılar, güvensizliğin.
Hı hı.
Bunları kafanda yok etmeni istiyorum. Yani zaten bunu da yapmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Dediğim gibi hani mesela ben sana o zaman da söyledim. Benim istediğim kadında en büyük özellik bana göre cilveli olması.
Herhalde. O da bende var.
<laughs>
<laughs> Bence de bir kadında bir eda, bir cilve olması gerekiyor yani.
Fark ettim. Aynen. Evet.
Yeri gelince evet, uğratırak, uğratırak, <laughs> oturaklı hanımefendi falan.
Evet.
Yani bir kadın gösteren bence de kesin edası ve cilvesidir.
Bence de. Olmazsa olmazı.
Kesinlikle.
Sadece sana şunu söyleyebilirim. Yaptığın her hareket, yaptığın her şey beni benden alıyor.
Hı hı.
Bu kadar net söylüyorum sana. Bunu bil, buna inan, yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum senden.
Sanki Turgay'ın sözleri ciddi gibi. Öyle mi Turgay?
Seda abla ben konuşayım mı?
Samimi miydi yoksa o anın?
Evet, orada samimiydim.
Orada samimiydi. Peki sen gereğini mi yaptın, icabını mı yaptın?
Yani ben emin olamadığım için biraz zaten şey geçti yemek. Ben keyifliydim ama pek keyifli değildi kendisi zaten.
Ama keyifli misin sen canım?
Ben keyifliydim.
Değil mi Mehtap?
O kadar keyifliydi ki ta arka tarafa geliyordu. Özellikle sesini duyurmak için. Bir kahkaha bir kahkaha. Oysa ki sohbet o kadar sakin ki, Turgay o kadar sakin ki karşısında bir kadın ta öbür, ta, öbür salona duyuracak kadar kahkaha atmanın anlamı nedir ben çözemedim.
Sence?
Bence tamamen Berker'i düşünüyordu orada. Berker'i kıskandırmak için Turgay'ı da kullanıyordu.
Ya bu nasıl bir saçma sapan
Saçmalama ya.
Mehtap,
bir şey ya?
Basbayağı böyle.
Allah
Mehtap lütfen.
Ne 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 demek istiyorsun sen ya?
Ya sen, sen bana diyorsun ki seni seviyorum diyorsun.
Yani
Ondan sonra gidiyorsun başka insanlarla beni yakıştırıyorsun. Sen ne, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yakıştırmıyorum şu an. Seni kıskandırmaya çalışıyordu diyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Allah Allah.
Mehtap.
Bir garipsin Mehtap, ben anlayamıyorum yani seni.
Mehtap.
Hem geliyorsun bana seni seviyorum diyorsun.
Sen beğeniyorsun demiyor. Sen beğeniyorsun demiyor. <coughs> Sibel sesini sana duyurmaya çalışıyor diyor.
Mehtap.
Evet, bir anlamda.
Bak canım.
Yakıştırma değil benimki.
Bak.
Turgay, senin ona hislerinde kesinlikle eminim. Biz gidene kadar iki kez arabayı durdurdu Turgay. Ne yersiniz, ne içersiniz, canınız ne istiyor? Alayım mı? Ne istiyorsun ki? Biz oraya gitmeden önceki günlerde de bir şeyler alıp götürüp Sibel'e verip hani kuaför odasına yetiştiriyor ki aç mı, kahvaltı etti mi? Bir erkeğin bunu düşünmesi gerçekten çok güzel bir şey tabii.
Ciddi misin?
Yani ben aracı olduğum için <laughs> ben biliyorum.
Oo.
Turgay kaç gündür bunun için çırpınıyor arka taraftan.
Daha çekime girmeden ne yer ne içer.
Tabii tabii sabah kahvaltıymış, öğlenmiş bilmem neymiş soruyor sürekli. Ben de Sibel'e aktarıyorum zaten ama gel gör ki Sibel umrunda bile değil Turgay.
Öyle mi Sibel?
Yani size samimi gelebilir, bana gelmiyor. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Burada sizin düşünceniz önemsiz, benimki önemli ben benim.
Sana yok artık. Samimi nasıl gelirdi bana biliyor musun? Bak Sibel ekran önünde ilgi gösteriyor da ekran arkasında göstermiyor.
Hayır, istemediği için bahane.
Hani e, o zaman derdim ki aa samimiyetsiz bu çocuk oynuyor ama ekran arkasında daha başlıyor bu çocuk sana ilgi göstermeye.
Evet. Sibel istemiyor Seda Hanım. İstemiyor, istemediği için böyle.
Ben bunu bilmiyordum.
Aynı anda konuşmayın da.
Yo.
Ben bunu bilmiyordum yani.
Ben de bilmiyordum. Şimdi Sibel yine hep üzgün. Bu haftanın başından beri üzgün. Niye bilmiyorum. Bugün de bir sıkıntılı an yaşadı. Ee, izleyelim mi? Ne olmuş? Bir yemek yaptı götürdü erkekler evine.
İzleyelim.
Mıhlama. Hatırlıyor musunuz?
Hı hı, hatırlıyoruz.
Hadi bakın.
Ne gerek varsa.
Yani.
Bakın.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.